Evet arkadaşlar. Bugün üçlü set inceleme yapıyoruz. Daha fazla böyle içerik gelmesi için abone olun, like atın ve yorum atın. Yorum atmasanız da canınız sağ olsun. Bugün Lamborghini Aventador, bilmediğim bir marka. Ya Chevrolet ya da Ford diyebiliyorum. Ya markası bir Hot Wheels var. Bunları şimdi bunu nazikçe nazikçe açıyorum. Nazikçe açamayacağım için birazcık, evet, birazcık nazik olmazsa şuradan yırttım. Evet. Sert mi olmam lazım sana kutu? Evet, birazcık hayvan gibi açtık. Evet, çıktı hepsi. Hepsi birbirinden güzel. Sadece plastikmiş. <laughs> Evet. Gitti. Böyle yeni serimize üçlü eklendi. Evet, şimdi Aventador'umuza bakalım. Bu niye yamuk çekiyor ya? Neyse. Gel lan. Heh. Şimdi güzel Lamborghini logosu detayı var. Far detayı var. <clears throat> Ayna yok. Çok şaşırmadım. Camlar kapalı ve tertemiz. Şimdi stop detayı yok. Ondan birazcık bir puan kırdım. Benim puanım buna 9,5. Sadece arkadaki stoptan kırdım birazcık. Bir de şu jantlar aslında metalik olsa çok güzel olurmuş. Bir de oradan bir, yani buna puanım benim 8. 10 üzerinden 8. Hani üstündeki çizgi detaylı dersek 8,5 hatta. Yok ya. Benim buna puanım 9. Geldik bilinmeyen arabaya. Bir de bakalım bir yandan.
Evet, Chevrolet. Güzel, süspansiyon yok. Ama basık araba. Şimdi cam rengi güzel. Yani güzel seçilmiş. Evet, bu da Chevrolet. Şimdi yine stop detayı yok. Ondan bir 0.5 kırdım. Sonra öndeki logo belki o zamanlar yoktur ama şimdi kararsızım, o yüzden buradan puan kıramayacağım. Bir de birazcık şu camlar aslında kapalı olsa güzel olurmuş. Benim buna puanım 9.5. Geç. Evet, şimdi plastik olmasından kırdım. Evet, bayağı plastik yani, bunu ne diyeyim, elle kırarsın da. Lan bu TH mi? TH aga sanki bu. TH ise çok sevinirim ha, ilk TH'ım. Yok lan, TH değil, TH değil. Ben şunu açayım. Evet, şimdi bu arka detaya bayıldım. Çok güzel. Şimdi bir yandan da modeline bakalım. Evet, adı yokmuş öyle. Şimdi buradan içini görmek aslında birazcık da hoş. Sevdim. Buradan puan kazandı. Bir de arabanın şekli de uzay mekiği gibi, uzay UFO gibi. Güzel. Yani benim buna puanım 9.5 ve kazananlar arasında aslında en sevdiğim Lambo ve bu. Bunu birazcık sevmedim. Benim buna puanım hatta 8. Böyle plastikten bayağı bir kırdım. Onun dışında kazanan bu ikisi oluyor. Bu da kaybeden oluyor. Sonra kendi Hot Wheels'larımı